Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok süper bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz bugün, yani bu arada önce şunu açıklayayım. 9 gündür kanala video gelmiyor. Bunun nedeni tatildeyim arkadaşlar ve tatilde 3 tane vlog çektim. Onları da paylaşacağım tatilden dönünce, yani yaklaşık 2-3 gün sonra. Ve arkadaşlar bugün biliyorsunuz yani çok o yüzden internete giremiyordum tatildeyim diye, ama bu videoya internet feda olsun cidden. Bugün biliyorsunuz Brawl Stars'ımıza Griff geldi arkadaşlar. Yeni karakterimiz Griff. Normalde oyuna yarın eklenecekti ama bugün eklendi arkadaşlar. Ve bugün bayağı bir kutu biriktirmiştim ben Griff için. Bugün o kutularımızdan Griff'i çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım çıkarırız. Çok istiyorum Griff'i çıkarmak ve Griff burada 169 taşa geldi gördüğünüz gibi. 18 tane kutum var gördüğünüz gibi. Umarım bu kutulardan çıkar Griff. Çok heyecanlıyım. Şu an çıkmayan iki karakterim var. Amber ve Griff. Griff Reis de burada. Umarım çıkarırız diyorum. Ve savaş kutusundan başlıyorum. Ama çıkabilecek Leon'un aksesuarı var. O yüzden inşallah o çıkmaz. Büyük kutu 2 yazdı. Çıkmadı. Başka savaş kutusu var burada. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu lütfen. Lütfen ya. Bir şey çıkmadı. Bir büyük kutuda bir şey çıkmadı. Bir büyük kutuda yine çıkmadı. Bir büyük daha. Çık artık. Yine çıkmadı. Bir büyük daha. Ya niye çıkmıyor? Büyükler bitti mi? Megalar kaldı. Hadi bakalım megalar. Yine çıkmadı. 65'teki mega yine çıkmadı. Ve son mega bundan da çıkmadı. Ya Griff. Şu emojileri de alalım. Bu arada arkadaşlar görev yapıp bir kademe daha atlatacağım. O yüzden videoyu bitirmiyorum şu anda. Güç puanları dursun. Altına alabiliriz. Şuraya geleceğim ama burada da kutu yokmuş. 68'e gelebilir miyim diye bakıyorum. Gelmeye çalışacağım 68'e arkadaşlar. Bakalım. Aynen. 68'e gelmeye çalışacağım. 68. kademeye kadar yapıp geliyorum ben o zaman. Oranımız kaç olmuş ona da bir bakalım. Griff de burada zaten. Bakalım oranımız kaç? Destansı oranımız. Uf, 5769 çok yüksek bir oran, umarım çıkar diyorum. O zaman ben şu görevleri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an son görev maçındayım. Bu maçı kazanmamız gerekiyor çünkü yani bir takımda maç yap görevi ama tabii kazanırsak iyi olur. Son maç şu an bu. 68. kademedeki mega kutumuz için.
Yes, bravo Ryu be. Ryu benim takımda, yani arkadaşlar takım ara özelliğini kullanarak bir takımda maç yap görevini yapıyorum ben ve Ryu'yla 3 maçtır maç yapıyoruz, gayet iyi oynuyor. Ama ben de tabii süper oynuyorum. Bakalım burada mılar? Hop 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 hop. Güzel. Sakin. Acele etmeye gerek yok. Attırmayız ona. Leon'u aldık. Bravo. Tamam. Kızıl Ejder bende. Güzel. İnşallah Griff çıkarırız biz bu mega kutudan. Hop. Uf uf uf, ne oynadım. Hadi Allah akbar. Aldım onu. İşte bu. Hop. Güzel. Hadi dikkat edin. 19 saniye kaldı. Hop. Aldım be. Buraya gelme vallahi patlatırım. Kafana Kızıl Ejder'i de alacağım. Hadi Allah akbar gidersin. Allah akbar herhalde Arap mı bilmiyorum ismi. Allah akbar. Hadi Allah akbar. Bakalım. Nani aldım. Allah akbar. Neyse olsun. Nasıl olsa maç yap göreviydi. Şimdi o görevimiz de bitmiş oldu. Artık Ryu'nun takımından çıkabiliriz. Ve 68. kademedeki mega kutumuzu alalım şimdi. Önce 500 altınımızı alalım. Sonra bazı Reis'in rozetini alalım. Ve Griff Reis için mega kutu. Bunu bastım. Yok ya, Griff Reis bugün çıkmayacak herhalde, inat etti. Ama şuradaki büyük kutulardan net çıkar ya. Bakalım destan oranımız arttı mı? Biliyorsunuz arkadaşlar Griff destansı karakter. Aga ve çıkaramadık Griff'i ama olsun, çıkaracağız eninde sonunda yani. Aslında çıkarabilecek param var ama yani ben parayla karakter almıyorum arkadaşlar. Emekle çıkarıyorum. 5769, 5769 destansı oranımız gayet güzel. Zaten Bropis bitmemedi, iki kademe kalmış. Bu güç puanları kalsın. Griff çıkarsa Griff'e basarız arkadaşlar. O yüzden şu büyük kutulardan ben net çıkacağını düşünüyorum Griff'in. Umarım da çıkar diye düşünüyorum.
Evet, o zaman Griff'i bir sonraki videomda umarım çıkarmış olurum. Bir de Griff ararken Amber çıkıyormuş. Griff'i çıkarınca bu arada yine tabii ki evi yıkacağım yani. İnşallah Griff'i çıkarırız. Seslerine bakalım. Bir de önce bir deneme mağarasında deneyelim Griff'i bir de. Aa, sesi kapalı oyunun. Neyse olsun. Deneme mağarasında Griff'i deneyelim. Süper bir karakter cidden. Bakın atışları para atıyor. Biliyorsunuz para göz Griff. Star Park'ta Edgar ve Colette'in patronu ve Edgar ve Colette'in bahşiş kutularındaki paraları çalıyor Griff. Yani para göz hırsız Griff. Evet, atışları gördüğünüz gibi para ve ultisi de kağıt para atıyor. Böyle geri dönüyor o paralar. Aynı bumerang gibi böyle. Çok güzel yani. Griff çok güçlü bir karakter. Aksesuarını da birazdan size söyleyeceğim. Yıldız gücünü de hatta. Bir yıldız gücüyle geliyor ilk biliyorsunuz. Sonra ikinci yıldız gücü geliyor. Görüyorsunuz Star Park paraları. Üstünde gülücükler var. Star Park parası. Evet, Griff Reis'in atışları ve ultisi böyle arkadaşlar. Aksesuarı kumbara. Griff yere maytap dolu bir kumbara bırakır. Bu kumbara kısa bir süre sonra patlayarak engelleri yok eder ve etki alanındaki düşmanlara 1000 hasar verir. Çok güzel bir aksesuar. Bu domuz şeklinde bir kumbara bırakıyor böyle. O kumbara hem düşmanlara 1000 hasar veriyor hem de duvarları falan yıkabiliyor. Çok güzel. Yıldız gücü de üstü kalsın. Öfkeli Griff paralarını daha hızlı fırlatır. Tam salvo için gereken süre %35 azalır. Bu da gayet güzel. Paralarını daha hızlı fırlatıyor Griff. Umarım bir sonraki videoda Griff'i çıkarmış oluruz ve evi yıkarız yine. <laughs> Umarım yani Griff'i bir sonraki videoda çıkarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Oranımız bayağı yüksek zaten. Aa, saat 11 oldu. Yeni etkinlikler geldi. Şunları da açalım. Ücretsiz ödülümüzü de alalım. Videomuzu bitirelim. Bir sonraki videomuzda Griff'i çıkaracağımıza inanıyorum. Oo, son yeni aksesuarlar da gelmiş. Güncellemenin son yeni aksesuarları. Lou'nun aksesuarı gelmiş. Hemen alalım. Altımız yetiyor zaten. Dondurucu sıvı. Bu aksesuar çok güzel ya. Ben bu aksesuarın gelmesini istiyordum. Hatta bir kere oyda vermiştim bu aksesuara. Yani bir tanesini de buna vermiştim. Bir tanesini de Leon'unkine vermiştim. Zaten Leon'unki geldi. Lou'nun süper özelliğinin etkilediği rakiplere anında %50 donma süresi ekler. Şimdi bunu deneme mağarasında size gösteririm arkadaşlar. Yeni kostümler gelmiş dükkana. Güzel. Şimdi buradan size göstereyim arkadaşlar. Lou'nun yeni aksesuarını da hazır çıkarmışken sonra da videoyu bitirmiş oluruz. Deneme mağarasında bir göstereyim size şu aksesuarını Lou'nun. Sonra da videomuzu noktalandıralım. Griff'i bir sonraki videoda çıkaracağız ama Griff geldi, yaşasın! Yuppi, Griff geldi oyuna. Sonunda. Çok mutluyum cidden. Mücadelede 10 kaçta kalmıştım? 10'da mı? 9'da, 9'da aynen. 9'da kalmıştım mücadelede. Bakın arkadaşlar. Ay, yanlış aksesuar almışım. <laughs> Birinci aksesuarını almışım, buz blokunu. Şimdi ikinci aksesuar alalım. Dondurucu sıvı.
Tamam, ikinci aksesuarını seçtik. Şimdi göstereyim size. İyi be, video konusunda bir tane daha konu oldu. Hem de Leon'un yeni aksesuarı hem de Griff çıkarmak için bütün kutularımı açtım. Ama inanıyorum bu bir hafta içinde çıkacak. Supercell beni çok seviyor. Hem Spike hem Byron vermişti 2 gün üst üste, cidden adamsın Supercell, biliyorsunuz Spike içinde zaten 3 hafta yıkmıştım. Bakın şimdi bu Leon'un ultisinde biliyorsunuz ultisi doluyor ya arkadaşlar. Bakın şimdi hop bastınız. Gördünüz mü? Düşmanın şu şeyi bakın. Robota vurduğunuzda donuyor ya. Bakın robot dondu şu an, değil mi? Bakın robotun donması gitti. Ultiyi attığınızda robot yavaş yavaş donuyor. Çok yavaş. Ama bu aksesuara bastığınızda hop yarı donmuş oluyor robot. Cidden dondurmak için mükemmel özellik. Dondurmacı Lou. Mükemmel. Evet, genel aksesuara da baktık arkadaşlar. Griff Reis'in üstüne bitirelim videoyu. Griff'i inşallah bir sonraki videoda çıkaracağım. Griff! Yuppi! Griff Reis'i inşallah bir sonraki videoda çıkarım arkadaşlar. Yine cidden oteli yıktım. Griff geldiği için oteli yıktım cidden. Griff'i umarım bir sonraki videoda çıkarız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Mutlaka like atın ve bay bay. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. 17.000 abone az kaldı. Griff! Oteli yıktım.